Bakınız Hz. Muhammed ne söylüyor aleyhisselam? Kulak veriniz. Buyuruyor ki malını yemin ederek beğendiren kıyamette merhamet edilmeyecektir. Kim bunu söylüyor? Bunu Hz. Muhammed Mustafa söylüyor aleyhisselam. Yemin etme kardeşim yani. Malını satmak için sabırlı ol. Yemin etme, sen Allah'a tevekkül et. Biri elbet gelir senin malını alır. <laughs> Hiç kimse aç kalmamış. Sen de aç kalmazsın. Diline hakim ol. Kapına biri geldiği zaman abi bu mal gibisini hiçbir yerde bulamazsın diyerek sen malını satmaya çalışma. Sen hakkı söyle de ki kardeşim bu benim malım budur. Ederi bu kadardır. Bitti bu kadar. Şimdi benim dinleyenim gülecek, diyecek ki ya öyle mi Said kardeşim? Mal öyle mi satılıyor? Bu zamanda bu malı böyle satmak kolay mı? Alternatifler çok. Efendim bir dünya pazar oluşturulmuş. Benim elbette ki satmam gerekiyor. Doğru sat. Sat da kardeşim. Ahiretini satma. Hiçbir şey için değmez. Haram ve helallere dikkat et. Sen şükrettikçe, sen harama dikkat ettiğin sürece Allah seni bereketlendirecek sofranı.